Ömer.
Baba niye öyle bakıyorsun? Yanlış olan ne yapıyorum ki ben? Gamze benim nikahlı karım. Ben onun elini Allah'ın izniyle bir ömür boyu tutacağım. Hiç bırakmayacağım. Baba ne olur kabul et artık. Çünkü sen sövsen de, beni dövsen de bu değişmeyecek. Ve sen bunu ne kadar çabuk kabullenirsen her şey o kadar kolaylaşacak baba. Ben yanlış bir şey yapmıyorum. Ben sadece seviyorum.
Daha bu akşam kapımı açtım size be. İnsan da biraz izan, birazcık vefa olur. Yazık. Yazıklar olsun. Bencilsin Ömer. Büyük bir bencillik bu. Sırf kendini düşünüyorsun. Bu kadınla birlikte olacağım diye bütün aileyi yıktın geçtin. Ortalığı yangın yerine çevirdin ama umursadığın yok. Hala gözümün içine baka baka burnunun dikine gitmeye devam ediyorsun. Niye? Seviyormuş.
Ne olur Ömer'e kızmayın. Lütfen. O sizi çok seviyor. Şu hayatta en son kırmak isteyeceği insan sizsiniz. İnanın. Bu dünyada her şey karşısında olsa siz yanında olduktan sonra hepsini göğüsler. Bakın beni bile size emanet ediyor. Siz ona ne söylerseniz söyleyin. Kızın, bağırın, çağırın, dövün. O her zaman sizin onayınızı almayı bekleyecek.
Kızım ben bu evliliği nasıl onaylayayım? Ha? Bak boyun kadar oğlun var. Yarın öbür gün aynı şey senin başına gelse ne yapardın? Kim kabul eder bu evliliği? Hangi ana baba müsaade eder? Bakalım seninkiler ne diyecek? Nasıl karşılayacaklar? Onlar müsaade edecek mi sanıyorsun sen?
Bu adam yarın Allah korusun hapse girerse ne olacak? Bunu düşündün mü sen? Hayır, düşünmedin. Ama düşünmen lazımdı. Hadi onu da geçtim. Kızım sen kaç yaşındasın? Ömer kaç yaşında? Bunları nasıl görmezden gelirsin sen?
Baba yapma.
Ne yapma, baba yapma ne? Sen yapacağını yapmışsın zaten. Bırak gerçekleri söyleyebileyim ben de en azından. Belli ki bunları söyleyecek bir dostunuz, bir yakınınız yok.
Baba. Sana yalvarırım yapma.
Haklısınız. Ben Ömer'den büyüğüm. Bu da asla değişmeyecek bir gerçek. Ama biz öyle bir anlık bir kararla evlenmedik ki. Bunu en iyi siz biliyorsunuz. Biz çok uğraştık birbirimizden kopmak için. Ama olmadı. Yapamadık. Biliyorum sizi de çok üzüyoruz. Ama siz de şunu bilin. Ömer benim elimi bırakmadıkça ben Ömer'in elini tutmaya devam edeceğim. Biz seviyoruz ya birbirimizi.